Hüsn-i Hat sanatı diğer sanatlara nazaran daha zordur. Bu sanatı öğrenebilmek için şüphesiz bazı şartları vardır. Bu şartları da şöyle sıralayabiliriz. Önce kişinin hüsn-i hat sanatını öğrenme talebi gelir. Çok iştiyakla istemesi gerekir, arzulaması gerekir. Aşk ile uzun bir meşk serüveninin başlangıcında hazır olmak gerekir. Hocasına talebe olması gerekir. İyi bir hoca bulması gerekir. Çok güzel bir sabra sahip olabilmesi gerekir. Çok geniş bir zamanı olması gerekiyor. Bu konuyla ilgili özellikle e, özel bir e, gayreti olması gerekiyor ve o gayretin devamında da e, şüphesiz e, kabiliyetin ve e, yeteneğin olması gerekiyor.